Selamun Aleyküm kardeşlerim benim. Yeni sorumuz olan Guslün edepleri nelerdir? El cevap. 1. Gusle niyet ederek, besmele çekerek ve misvak kullanarak başlamak. 2. Gusülde önce elleri, sonra oyluk yerlerini yıkamak. 3. Gusülden önce sünnet üzere abdest almak. 4. Abdest aldıktan sonra önce 3 kez başa, sonra 3 kez sağ omuza, sonra 3 kez sol omuza su dökmek. Her su döktükçe beden iyice ıslansın diye bedeni iyice ovuşturmak. 5. Gusül yaparken fazla su harcamamak ve çok kısıntı da yapmamak. 6. Kimsenin görmeyeceği bir yerde yıkanmak. 7. Tenha bir yerde yıkanıldığı zaman yine avret yerini açık bulundurmamak. 8. Guslederken konuşmamak. 9. Gusülden sonra elbiseyi giyerken çabukça örtünüvermek. 10. Gusülden sonra bedeni bir havlu veya bir mendil ile silmek. 11. Gusül aldıktan sonra 2 rekat namaz kılmak. Selam ve dua ile kalın.